Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bulutun nasıl oluştuğuna dair deney yapacağız. Malzemelerimiz bir adet sıcak su, cam şişe, buz, saç spreyiyle deneyimize başlayalım. İlk önce sıcak suyumuzu cam şişemizin içine koyacağız. Şimdi de buzlarımızı cam şişemizin üstüne koyacağız. Hafiften buharlaşıyorlar burada. Evet arkadaşlar, daha belirgin olması için saç spreyi sıkacağız. Buzumuzu tekrar koyacağız. Evet arkadaşlar, buharlaşmaya başladı. Arkadaşlar deneyimiz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.